Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Yine bir parkur savaşı ile karşınızdayız. Bu sefer bir ormanın içerisinde başlıyoruz. İlk defa oynayacağız Ayşe yengenizle birlikte. Ayşe vurma, ne yapıyorsun hayatımın anlamı?
Aa, can gidiyor aşkım, dur dur dur.
Can gidiyor tabi.
Öldürme beni.
Ya can gitmese ben sana niye dur? Aa. Ama dur başlayalım. Hayatım başla.
Ben başladım. Hayatım başladım.
3, 2, 1. Parkur savaşı başladı şu anda kankiler, hızlı bir şekilde şu yukarıya doğru çıkıyoruz. Önümüze ne çıkacak hiç bilmiyoruz. İnşallah kolay bir parkurdur diye ümit ediyoruz değil mi Ayşe'cim?
Hayatım neredesin göremiyorum.
Arkandayım. 5 saniye yanındayım. Ama dur da bak başlayalım.
Hayır ben başladım. Niye seni bekleyecekmişim ya?
Tamam sultanım, yarışa yan yana başlayalım onu diyorum.
Beklemiyorum.
Aha o ne lan?
Hayatımın anlamı ben geçtim.
Ayşe ormandan çıktık. Nereye geldik la biz?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Zunk üçgenlere geldik. Vurma la. Bak ya canım azdı ama ayıp ettin.
<laughs> Lan tutunsana be.
Aha. <laughs>
<laughs>
Nasıl? Kafama vurdun. Ya hain. Bekle beni orada bak. Hainlik yapma. Beni bekle hayatım.
Oğlum tutunmuyor. Biz nasıl geçeceğiz aşkım? Tutunamadım ki zaten.
Sen yanlış yoldan gidiyor olmayasın.
Bence sen yanlış yoldan gidiyorsun, bana bak.
Aa ben yanlış yoldan gidiyorum. Hayatım beni orada bekler misin? Lütfen.
Böyle bir şey çok zor değil mi hayatım?
Bak küserim. Küserim. Küserim.
Ya niye küsüyorsun aşkım? Parkur savaşı yapıyoruz.
Küstüm. Gerçekten küserim. Gerçekten küserim.
Aşkım nereye gideceğiz?
<laughs> Yanıma geldin.
Ulan döndük dolaştık buraya geldik yine. Buldum, buraya da tutun oğlum. Tamam süpersin. Oradan buraya atlar mıyım? Atlarım vallahi.
Hayatım bekler misin?
Tutun işte, tutun sana lan oraya lan, niye tutunmuyorsun be kardeşim ya?
Yeter be kardeşim ya.
Aşağıda kaldım.
Oradan buraya tamamen bitirdim. Lan nasıl?
Nasıl yani?
Abicim nasıl tuttum? Ya bak şimdi ben sinirlenmeye başlıyorum. Parkur. Geliyorum. Sen devam et bakayım nasıl gidiyorsun. Süpersin.
Böyle gittim.
10 numara ama durursan ölersin.
Seni var. Ya ama baştan mı başlayacağım?
<laughs>
Yapma kurban olayım sana yapma ya.
Aşkım ama yarışma yapıyoruz biz burada. Abicim şimdi biz buradan buraya atlayamayız. Buradan buraya da atlamıyor. O zaman ben bir geri döneyim bir daha. Şuraya atlayayım. Oradan buraya atlayayım.
Ya buradan nereye atlayacağım ben ya? Bak unuttum parkuru ya.
Buradan buraya. Buradan buraya tut ama tutunmuyor ki oğlum, ben ne yapacağım böyle? Dur dur gülüm, vurma vurma ama sultanım.
Gel aşkım gel. Barışalım gel.
Vurma sultanım.
<laughs>
Hemen ben hızlıca kaçarım böyle. Böyle.
Canın az değil mi senin?
Böyle böyle. Böyle. Hızlıca senden kaçarken daha hızlı gidiyorum bak, farkında mısın? <laughs>
<laughs> Farkındayım. Acaba bende de aynısı olur mu?
Canım kardeşim şuradan şuraya tutunman lazım ama. Geldim aşkım geldim, devam et aşkım.
Gel hayatım. Bak aşkım yumruk yok.
Tamam söz atmayacağım. Vallahi atmayacağım.
Anlaşalım. Gel.
Anlaştık.
Anlaştık.
Bak vurmaya çalışıyorsun.
Anlaştık mı? Ama sana atmadım ki bak. Sana bir tane yumruk geldi mi?
Tamam gelmedi de atmaya çalışıyordun.
Ama atmadım.
Ay düştüm ya aşkım.
<laughs>
<laughs>
Ya ben var ya bu sefer bitireceğim arkadaşlar. İyi seyredin. Zınk.
Hayatım bak orada beni bekle. Ben yolu biliyorum bak. Gerçekten. Dur dur dur. Dur kıpırdama. Bak şimdi hayatım.
Heh.
Buradan doğru buradan gideceğim. Buradan gideceğiz.
Tamam.
Tamam. Şimdi şu öndekine gideceksin aşkım.
Gittim aşkım aşkım.
Evet. Şu yukarıdakine gideceğim.
La buradan buraya tutunmaz ki. Ha tutunuyormuş evet.
Tutunuyor hayatım, tutunuyor. Dur bekle beni ama beklemiyor beni.
Oradan buraya. Tamam bekliyorum bekliyorum. <laughs>
Beklemiyor beni. Gene tutunamadım. Yolu ben gösteriyorum. Ben düşüyorum ya.
Allah gülüm ben zaten burayı biliyordum ki ben de sana ekstra bir şey söyleyeceksin bana. Tutundum.
Oradan yukarı oyna.
Oy tutundum vallahi tutundum. Tamam. Tamam ben geçtim. Vallahi geçtim, billahi geçtim.
Hayatım. Hayatım.
Havalimanındayım şu anda.
Hayatım beni bekler misin?
Bekliyorum sultanım, tamam. O dil.
Deli misin?
Aşkım sağın sağın sağ neren senin ha orası.
Deli misin? Şimdi bu.
Aşkım sağ diyorum sağ.
Sağ bu.
Aşkım tamam atla.
Ya buradan hiç oraya atlar mı? Deli misin yavrum?
Yavrum nasıl istiyorsa öyle atla, ben bu parkuru bitiriyorum. Bana daral getirttin.
Tamam tamam tamam.
Vallahi nefesimi daralttın yemin ederim.
Tamam aşkım tamam.
Ben izlemiyorum seni de.
Lütfen.
Ama aşkım
Yavrum buradan sonra hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen.
Ula ben de bilmiyorum ki.
Tamam. Yazıklar olsun. Git başımdan, ben kendim başarırım.
Aşkım tutunacaksın şimdi buraya tutun. Ama ucuna dil bak, köşe sağ tarafına tutunacaksın.
Gider misin? Git parkuru bitir. Çok sinirliyim sana.
Ben bitiriyorum parkuru.
Git. Git. Ne yaparsan yap. Git.
Ama bir yarış yapacağız burada, sen niye tribe girdin be?
Git beni yumrukladın. Yolu ben gösterdim. 10 saat bana yolu söylemiyorsun.
Ulan yolu nasıl sen gösterdin? Hayatımın aşkı. Ben kendi kendime buldum yolu.
Başımdan gider misin?
<laughs> Nereden gittim bitiriyorum şu anda ben parkuru.
Kilit noktasını ben çözdüm. Tamam bitir. Ne yaparsan yap. Benimle konuşma.
Ya niye?
Konuşma çünkü.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor.
Bak geri dönüyorum sırf senin için ha.
Harbi mi? Aşkım oradan buraya atlamaz ki. Uzak.
Selamın aleyküm.
Aa, hadi aşkım, aşkım öldürme ne olursun.
Aşkım aşkım. Tamam tamam öldürmeyeceğim.
Lütfen, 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 lütfen.
Sen de öldürme, tamam tamam.
Tamam, senin can hakkın var.
Vallahi tamam.
Sakin olalım abiler.
Nereye atlayayım?
Atla şuraya, dümdüz atla.
Önce sen atla bakayım, korkuyorum.
Aşkım böyle işte bak geleceksin. Sonra oradan da buraya.
Bekle, bekle, bekle. Ya Allah'ım ağlayıvereceğim şimdi ya.
Oo arkadaşlar ben gidiyorum parkuru bitirmeye şimdi. Ayşe yengeniz yapamıyor. Yapacak bir şey yok yani. Geldim bizzat göstermeye çalıştım. Ne yapayım ben? Zık buraya da tutunduk, süperiz. Oradan buraya tutunuyoruz arkadaşlar ve buradaki checkpoint'imizi de alıyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar şükür Allah'ımıza yarım saat videoya bir ara verdik. Yarım saat sonra Ayşe yengeniz aha da buraya geçebildi sonunda. Gel aşkım.
<laughs> Aşkım aşkım.
Yarışımız burada başlasın, gel.
Dalga niye geçiyorsun benimle? Dalga denizde olur.
Hadi gel gidelim, gel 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 gel. Evet arkadaşlar başladık bu şu anda tekrardan parkur yarışımıza. Bakalım kim kazanacak? Ben kazanacağımı biliyorum ki Ayşe yengenizden buraya geçeceğinden pek ümitli değilim.
Ne demek ya? Bunlar basit. Ben böyle şeyleri geçiyorum hayatım.
Hadi bakalım göreceğiz hadi.
Buradan nereye atlayacağım söyle. Hemen söyle bak.
Aşkım bak sağa nasıl. Aha ben düştüm ya. Nasıl beni buradan başlatıyor? Arkadaşlar ben zaten buraya geçmiştim ki. Aşkım ben zaten buraya geçmiştim ama beni niye buradan başlattı? Sen de mi düştün? İyi iyi.
Sen neredesin ki?
Ben şu anda o beyazlardayım.
Hiçbir şey anlamadım. Hop.
Geldin. Oradan buraya.
Hop.
Ay yok lan buraya değilmiş.
Nereye?
Oradan buraymış. <laughs>
<laughs> Maşallah seksek gibi oynuyorsun bu oyunu. Ne hızlı yapıyorsun sen yavrum. Ben korkudan yapamıyorum öyle.
Aşkım! Aşkım gidiyordum az kaldı. Aşkım aşkım gel. Tamam oradan burası.
Lan lan.
Ama ben seni daha beklemem ya. Ama ben beklemem aşkım. Beni yaşlandırdın burada ya. Bak saçlarım beyazladı be kurban olduğum ya.
Bak ona kadar say gelemezsem git arkana bile bakma.
İzliyorum aşkım. Şuraya bir 10 saniyelik sayaç eklemenize gerek yok editör kardeş. Öldü zaten.
Hayır ama bu süren başlamamıştı. Ben o yüzden şey ettim. Bir daha 15 saniye ver bana, yanında olacağım. Bekle ama burada. Tam burada.
Tamam sayacımız eklendi şu anda.
1, 2, 3.
Tamam eklendi gülüm sayaç.
Başladık. Başladı mı? Sen de ağzınla saysana.
Tamam gülüm sayaç sayıyor zaten. Ben niye sayayım bir daha?
E sen nereden bileceksin dolup dolmadığını? Şükürler olsun Allah'ım sana. Şükürler olsun ya Rabbim. Hop. Buradan nereye ya? Hop. Hop. Buradan da buraya. Hop. Atladım vallahi bak, geldim geldim.
Geldin geldin de yine aynı yerde düşeceksin.
Düşmeyeceğim. Karşıya mıydı?
Evet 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 hadi aşkım hadi yapıyorsun. Aha. Ne oldu lan aşkıma? <laughs> Elektriğe gitti ya, internete gitti. Aşkım geldin mi?
Aşkım elektrikler gitti var ya. Aha şimdi elektrikler geri geldi. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Dur şu interneti değiştireyim.
Bak ben seni vuracaktım öldürecektim gülüm, bilerek öldürmedim, baştan başlamadı ya.
Canım o yüzden mi gitti ulan?
<laughs> Ya ya. Aşkım bence yanlış yerdeyiz.
Orada ne işin var?
Aşkım geri dön geri dön, buradan buradan.
Hayır doğru.
Bak buraya tutunacağız.
Ya bir daha mı geri döneyim?
Yok ya bir basamak döneceksin gülüm aynen oraya.
Marked a location.
Oradan buraya atlaman sıkıntı mı?
Marked a location.
Vallahi süpersin. Ondan sonrası kolay zaten.
Ben var ya süperim de bu canım azken içim hiç rahat değil. Bekle beni.
Tamam gülüm.
Beni bekle.
Aldım buradan canlanma hakkını şimdi.
Beni bekle. Beni bekle.
Tamam aşkım.
Buraya gel, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Gel buraya. Gel buraya, bir şey söyleyeceğim.
Gülüm yumruk atma işte. Bir tane vursam öleceksin. Ya ne yapmaya çalışıyorsun?
Hadi bay bay. Hadi.
Nereden gidildiğini bilmiyorum ki.
Hadi.
Sağdan gidiliyordu. <laughs>
Biliyorum. <laughs> Hay köprü koymuşlar kocaman buraya.
Bak bana bana bak bana bak ben nerede? Aşağıya bak aşağıya bak. Bak burada da köprü var. <laughs>
Aa, ama oranın bitişi burada. Bak parkur burada devam ediyor.
Nasıl lan?
<laughs>
Nasıl ya arkadaşlar çok saçma yapmışlar. Aşağıdan mı yukarıdan mı? Ben aşağıdan gidiyorum.
Yanlış tercih. Ben de yukarıdan gidiyorum.
Tamam ben bir git bakayım gülüm bakalım nereye çıkacağız.
Bak parkur burada devam ediyor işte benim.
Burada da devam ediyor.
Nasıl yani? İstediğimiz yerden gidiyor muyuz?
Ulan buradan devam etmiyormuş. Nereden gidildiğini bilmiyorum ki.
Hadi.
Sağdan gidiliyordu.
Selamun aleyküm.
Ha buldum. Aşkım bak. Burada piknik yapacağız bak. Şurada ağacın dibinde.
Ne güzel olur. Aşkım aşkım. <laughs>
<laughs> Sen var ya.
Aa!
Sen.
Çarpıldık. Aşkım kusura bakma. Vallahi özür dilerim aşkım. Gel bir öpeyim barışalım. Ama vurma bak, ben de vururum.
Ya ben seni öpeceğim, gel gel.
Ama aşkım bir saniye bak, buraya geçmeye çalışıyorum. Burası çok zor. Sen buraya geçemeyeceksin büyük ihtimal.
Sen kendi adına bir konuş.
Hayır. Kayıyor. Vallahi kaydı. Arkadaşlar kaydı kaydı. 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 Allah'ım ne olursun. Aha vallahi düşmedim. Şuradan şuraya.
Ya ben yapamıyorum.
Şuradan şuraya. Oğlum tuttu. <laughs> Aynı yerde, aynı yerde de düşmeyeyim ya.
Ya en son nasıl tutamıyorsun? Ben de seni anlamıyorum. Hepsini geçiyorsun, en sonunda tutunamıyorsun ha.
Bu hayat beni çok yordu.
Hadi oğlum.
Geç.
Hadi oğlum. Ulan niye bu kadar uzun yaptın lan buraya? Neden ulan neden? Aşkım sen buraya var ya imkansız, yani imkanı yok, geçemezsin. Ben bile bu kadar zorlanıyorsam oradan da şuraya atlarsam ben geçtim. Oh.
Hayatım bana bir destek ol lan.
Oh.
Harbi zor lan.
Aşkım buradan geri dönüş yapılmıyor ki. Geri dönemiyorum.
Orada beni beklesen.
Ben bekliyorum.
Ben intihar etsem daha. <laughs>
Arkadaşlar ben bu parkuru bitireceğim şimdi. Ayşe yengeniz de orada tıkalı kalsın. En azından sizlere bu parkurun sonunu göstermek istiyorum. Birinci şimdiden belli oldu değil mi aşkım aşkım?
Ben piknik yapmaya ağacın dibine gidiyorum. Sana kolay gele. Aşağı düştüm mü ölmedim.
Oğlum. Oha lan bu parkur çok büyükmüş ha.
Nasıl? Bitmiyor mu?
Gülüm vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Daha kaç dakika buradayız büyük ihtimal.
Kolay gelsin. Ben yine bunu mu deneyeceğim sabaha kadar?
Tutundum vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ulan tutunmuyormuş. Ben tutunuyorsam buraya. Of be. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu sanıyorsam buraya geçtim. Of şimdi buradan nasıl yukarıya çıkacağım ben?
Yavrum bu parkur çok zor değil mi ya?
Oha vallahi checkpoint aldım be. Oh Allah şükürler olsun be. Buradan nereye?
Burada yok mu ya öyle bir şey?
Ben buradan nasıl geçeceğim? Ulan, ulan ufacık balon koymuşsun. Ulan aha tutunuyor lan. Ama. Ulan çok küçük bu balonlar ya. Aşkım bence ben sana ekran vereyim, tamam mı? Beraber ikimiz bu parkuru tamamlamaya çalışalım. Çünkü ben çok zorlanıyorum.
Harbi mi?
Harbi sen de bırak, çıldırdın oradaki parkurda. Yarış marış hikaye arkadaşlar. Amacımız sadece bu parkuru bitirmek.
Ya biz zaten çok yarış yapıyoruz aşkım.
İzliyor musun?
Cidden çok yarış yapıyoruz ya. Yeter artık ya.
Tamam.
Yeter buramıza geldi ya.
Gülüm o zaman el birliğiyle bu parkuru bitiriyoruz. Hazır mısın?
Hazırım deniz topları. Bunlar çok basit. O ne? Küçükler bunlar ya.
Çok basit değil mi aşkım aşkım?
Değil değil. Basit iş değilmiş.
Çok basit değil mi aşkım aşkım? Çok basit.
Bir şey vereyim mi taktik?
Ama senin taktikleri sana kalsın aşkım aşkım. Sen sadece beni destekle.
Aynı böyle gideceksin. Aynı böyle zıplama.
Ama tutunmuyor, aşağı atlıyor. Ben anlamadım ki ne kadar saçma.
Hayatım sakin ol. Bak sakin ol. Çok hızlı hareket ediyorsun. Evet. Evet başardın. Evet. Evet sakin. Bak çok hızlı gittin işte. Sakin gitsen olacak da.
Sakinim sultanım. Sakinim, sıkıntı yok.
Arkadaşlar 11,5 dakika kaldı. Kaç dakikadır buradayız? Size oraları göstermiyoruz ama. Arkadaşlar bakın 10 dakika kaldı. Ölme hakkımız bitti. Sabahtan beri atlayıp atlayıp ölüyoruz o balonlarda. Cidden öyle bir yoruldum, öyle bir yoruldum ki artık oyun dedi bırak. Sen yapamıyorsun dedi. Hani cidden o balonları oraya koyan, bu modu tasarlayan kardeşimin var ya kulakları çınlasın. O kadar çirkin, o kadar yorucu bir moddu ki şu an arkadaşlar başım fena çatlıyor. 9 dakika kala can hakkım bitti. Yani o kadar çok düştüm. O kadar çok düştüm ki buralar full mezarlık arkadaşlar. Neyse.
Benim tarafta mezarlık yavrum.
En tarafta mezarlık yavrum. Geçemedik bu parkuru. Sağlık olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neyse kankiler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu parkuru geçen varsa da nasıl geçildiğini bize yorumlara yazsın. O zaman gülüm.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Ha gülüm.
Bu parkuru geçen kardeşimle.
Bize ekran görüntüsü atsın arkadaşlar şu balonu geçtiği yeri. Vallahi de billahi de bak bana Instagram'dan atsın. Instagram Geblo PUBG. Onunla oyun oynayacağız. O ne derse onu yapacağız ya. Tamam mı gülüm?
Tamam.
Kankiler bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın.